Domatesli fıstıklı pilav 6 kişilik. Pişirme süresi orta ateşte 15 dakika. Malzemeler: 4 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 adet büyük boy domates, 2 yemek kaşığı çam fıstığı, 2 su bardağı pirinç, 2 yemek kaşığı doğranmış maydanoz, 1 yemek kaşığı toz şeker, 3 su bardağı sıcak tavuk suyu, 1 adet tavuk su tablet ile hazırlanmış, 1 tatlı kaşığı tuz. Pişirme önerisi: Mevsiminde sulu ve lezzetli domates kullanmadıysanız pilavı 1 tatlı kaşığı domates salçası ilavesiyle pişirebilirsiniz. Yemeğin yapımı: 1 adet büyük boy domatesi ortadan ikiye bölün. Rendenin geniş kısmıyla rendeleyin. 4 yemek kaşığı zeytinyağını tavada ısıtın. 2 yemek kaşığı çam fıstığını ekleyin ve 1-2 dakika kadar kavurun. Birkaç su yıkayıp süzdüğünüz 2 su bardağı pirinci ve 2 yemek kaşığı doğranmış maydanozu ekleyin. Sırasıyla 1 yemek kaşığı toz şekeri, 1 tatlı kaşığı tuzu, 1 adet büyük boy rendelenmiş domatesi ilave edin ve pirinçler şeffaf bir hal alana kadar kavurun. 1 adet tavuk su tablet ile hazırladığınız 3 su bardağı sıcak suyu ekleyin. Orta ateşte pirinçler açılana kadar yaklaşık 12 dakika pişirin. Pilavı demlendikten sonra ılık olarak servis edin. Afiyet olsun.